Okuldaki bütün C D'leri topladım ama yarın geri götürmem gerek.
Hepsi burada mı?
Özge kendininkini şimdi getirecek. Onunki evdeymiş.
Nana ne yapacaksın Gonzo'nun C D'lerini?
Onları sileceğim.
Ne? Buna asla izin vermem.
Emre'cim gel bakalım otur şöyle. Şimdi seninle iki yetişkin gibi konuşmamız gerekiyor.
Biliyorum, derslerimi etkileyeceği için oynamamı istemiyorsun.
Hayır canım, durum çok daha ciddi.
Nasıl yani?
Oyuncaklar ülkesi yok olmak üzere.
Nasıl yani?
Beni iyi dinleyin çocuklar. Bu komutan Gonzo.
Bütün bunları oyuncaklar ülkesine komutan Gonzo mu yapmış yani?
Ya. Evet.
Ama o bir kahraman.
Hayır Emre'cim. Kahramanlar iyi kişilerdir. Kötü durumda olan kişileri kurtaranlardır. Gonzo sadece yıkım ve şiddet peşinde. O bir savaşçı.
Evet Emre, görmüyor musun? Benim de Makbuş'un da kalbini kırdın. Okulda kavga çıkardın. Gonzo kötü biri, anla artık.
Peki onu bunları silerek yok edebilecek miyiz?
Deneyeceğiz.
Ya başkalarında da varsa?
Ha?
O zaman yanarız.
C D'ler. Nana, inanamıyorum. Bütün C D'leri buldun mu yoksa?
O halde bir tek Özge'deki kaldı.
Hı hı.
Nana, çok az zamanımız var. Lütfen acele et.
Hı hı.
Hadi ben gidiyorum. Sen C D'leri silene kadar o canavarı durdurmaya çalışacağım.
Hı, anlaştık.
Al.
Vay be! Şoker de senden yana olduğuna göre bu Gonzo'ndan bile kötü ha.
Hı hı.
Hazır ol Gonzo. Seni silip oyuncaklar ülkesini kurtaracağım. Kahraman ben olacağım.
Hadi bütün C D'leri açma zamanı geldi şimdi. Heh, al.
Hadi Emre acele et.
Tamam.
Hadi Emre.
Tamam, bu da sonuncusu.
Çabuk sil çabuk.
Tamam. Güle güle komutan Gonzo. Bu da tamam.
Harikasın.
<laughs>
<laughs>
Bakıyorum da hepiniz bilgisayar tutkunu olmuşsunuz.
Getirdin mi?
Neyi?
Komutan Gonzo'nun C D'sini.
İşte burada.
Bunlar da ne?
İşin ticaretine başlamaya karar verdim.
Nasıl yani?
Her birini beş Y T L'den satarsam toplam elli Y T L'm olur. Lady'lik okulu için para biriktiriyorum ya.
Yani sen bunlar için elli Y T L mi istiyorsun?
Peki seninkiyle beraber hepsini elli Y T L verelim.
Benimkine veremem.
O zaman hepsine yüz Y T L, seninki de dahil.
O zaman olur, parayı alayım.
Şey...
Nana yüz Y T L'yi nasıl buluruz?
Sihir yap.
O varken mi?
Tamam, yarın veririz.
Olmaz, hemen istiyorum peşin.
Tamam, aklıma bir şey geldi.
Hadi.
Hı?
Özge ya kalksana bilgisayarın başından.
Ama son bir kez oynamak istiyorum.
Ya olmaz, hadi kalk çabuk.
Ama neden? Hem daha parayı vermediniz ki.
Ya gıcık. Kalksana.
Şş, tamam.
Hala oturuyor ya.
Hadi Özge.
Bana ne?
Bak sen şu bacaksıza. Demek o şeyleri size vermek için tam yüz milyon istedi ha?
Ya sadece yüz Y T L'cik Makbuşcuğum.
Soyguncu o kız canım, soyguncu.
Hadi Makbuş, çabuk ol. Oyuncaklar dünyasının kaderi senin elinde.
Tamam tamam. Eh, hadi al bakalım.
Canımın içi benim.
Canım benim. <laughs>
Oley.
Of kalkmıyor. Ver.
Bırak.
Hadi Özge.
Bana ne?
Bak vallahi atarım.
Şşt.
Al işte paranı, ver C D'leri.
Emre hadi sil şunları Emre.
Tamam.
Silmek mi delirdiniz herhalde.
Parasını verdik, istediğimizi yaparız.
Aman bana ne yaparsanız yapın, parayı aldım ya.
Hadi Emre. Hadi.
Hadi açıl.
Çabuk çabuk.
Hadi Emre çabuk. Çabuk. Acele et.
İşte bu kadar. <laughs>
Sizce Komutan Gonzo'da kurtulmuşlar mıdır?
Umarım.
Bir daha asla şiddet olan oyunlar oynamayacağım.
Aferin bebeğime.
Kurtulduk, kurtulduk.
Oley Emre. <laughs> Bir kahramansın.
Ben de oyuncak madalyası kazandım.
Bravo Şoker, bravo.
<laughs> Oyuncaklar ülkesi kurtuldu ama benim seninle işim bitmedi. Biliyorsun değil mi Nana?
Şoker hiç değişmeyecek. Kurtulduk. Yaşasın. <laughs> Gel bakalım. <laughs>
Ne o? Bilgisayarda oyun oynamaktan vazgeçmişsiniz bakıyorum.
Babacığım körebe oynayacağız. Lütfen sen de bize katıl.
Hani saçmaydı o oyun?
Hiç de değil, çok eğlenceli.
Peki kim ebe olacak?
Sen.
Sen, sen.
Sen, sen, sen.
Sen.
Yok sen.
Sen, sen.
Ben mi olacağım?
Baba sen olacaksın.
E hadi o zaman. Hadi bakalım. Ay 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 gözlerim. Pekala. Hadi bakalım.
Bu kaç?
Beş.
Bu kaç?
Dört.
Hazır mısın?
Hazırım. Hadi kaldırın beni. Yakalayacağım şimdi. Yakalayacağım. Gel bakayım. Gel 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 gel.
Evet.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Evet.
Ah. Yakaladım, yakaladım.